Buralar evet. Merhaba. Bugün Mustafa Mustafa şaka yaptım. Buralar kes tamam. Evet arkadaşlar, bugün Mustafa'nın kanalı. Bugün Mustafa'nın kanalına video çekeceğiz, evet.
Evet.
Ee, Mustafa'nın kanalına abone olun.
Bugün vlog çekeceğiz. Bugün değişik değişik videolar çekeceğiz.
Büyük ihtimalle yüzde doksanınız benim hikayeden gelmiştir.
Aynen.
Evet, benim hikayeden geldiniz. O
<laughs> Hom.
Hadi uçuyorum, çek beni, çek.
Arkadaşlar bu mal ya. Harbiden mal. Dur kendimi de göstereyim. Oğlum saçı sıfıra vurdum. Anca bu kadar. Oğlum o eski yakışıklı dönemleri.
O var ya, böyle hızlıydı. Var ya, bir gecede sekiz tane.
Oha.
Evet arkadaşlar, hadi şimdi ne yapalım?
Söyle. Ne yapacağız şimdi?
Aa, güzel.
Gezeceğiz. Bakalım nereye gideceğiz? Belki burayı tanımazsın.
Oğlum geri geri yürüyeceğim. İzle, izle, geri geri yürüyeceğim.
Mal. Heh, mal. Heh, gerizekalı. Heh.
Michael Jackson.
Oğlum ölünün arkasından konuşma. Ne kadar tutuyor abi?
Bundan alacağım abi. Ben vereyim, sen bozuklukları bana ver.
Aynen.
Bak.
Ters çekin öbür türlü.
İyi iyi bu. Lan keşke maske olmaz. Maskemi çıkarsana. Hayır, maske. Maskemi çıkar. Maskemi çıkar. Ha. Bakarım. Uzaktan çek.
Uzak zaten.
Tamam. Arkadaşlar şimdi anı anlatmaya geliyor. Şimdi geçen ne oldu biliyor musun? Bundan bak iki sene değil, bir, bir buçuk sene önce falan. Bir tane çocuk beni tanıdı. O zaman adım dünyanın koptum tabii, kanalın adı. Dedi dünyadan koptum sensin. Bizim evin oralarda. Dedi reklamımı yapar mısın? Tamam dedim, yaparım. Ben de, bu iki ay önce falan bana yazdı. Dedi ki reklamımı yap. Dedim sen kimsin? Dedi ki hani bir buçuk sene önce beni görmüştün. Arkadaşlar bu gerçek. Dedi ki bir buçuk sene önce beni görmüştün, yapacaksın. Dedim bir buçuk senenin sözü bugün geçerli mi? Dedi ki adam olan sözünü tutar. Dedi ki ben adam değilim deyip engelledim.
<laughs> Mal bu çocuk. Allah aşkına ya. Şş. Oğlum, bayağı oldu oğlum, bir seneye geçti.
Ne oldu lan onun çekeli? Bir sene değil lan, atma.
Ha köpek.
Sekiz ay oldu bak, geçen bak.
Şimdi bir Türk, bir İtalyan, bir de Rus var, tamam mı? Biliyor musun?
Hmm.
Ha, onu anlatmıyor musun? Biliyorsan anlatma.
Anlat anlat videodakiler.
He. Var. Bir, bir tane de adam gelmiş demiş ki bu köpeği eğer konuşturursanız size on bin lira vereceğim. Bir ay sonra geçiyor. İtalyan'a sıra e, ilk İtalyan soruyor. Diyor köpeği konuşturabilir mi? Köpek de böyle kocaman olmuş, tamam mı? Böyle döve daban olmuş. Köpek konuşamamış. E, İtalyan demiş değil mi? Sıra Rus'a geliyor. E, şeyde Rus da yedirmiş yedirmiş böyle olmuş. Rus'un kendisi de zapzayıf olmuş. Sıra Türkiye gelmiş. Türkiye köpeğiyle de beğenirsin.
Söyleyeyim mi? Abi bir tane ekmek ver ya Rabbi.
<laughs> Mustafa komik değil.
Ne güldün o zaman?
İki sekiz sıkıcı oluyor, dur anlatayım. Çek. Şimdi bak ana sınıfı, ben iki sene ana sınıfına gittim.
Evet ben hiç gitmedim.
Kaç yıldır okula gidiyorum zaten. Gittim. Ne oldu biliyor musun?
Hı.
Orada bir tane öğretmen vardı. Şerefsiz ama bak şimdi görsem öldürür. Bak öyle bir öğretmen vardı. Sürekli bana kızıyor zaten. Fotoğraf çekim günü. Fotoğraf çekiyor bir.
Evet.
Kameraman. Fotoğraf çekiyor herkesin. Gitti tamam mı? Fotoğraf çekme sırasında bir tane çocuk yere mendilini attı.
Ha.
Hoca dedi mendilini niye yere atıyorsun bana dedi. Dedim mendilini neden yere atıyorsun onu yap. Tamam mı? Aldım böyle şimdi şimdi öyle çöpe attım tamam mı sana? Dedi ki böyle. O fotoğraf hala duruyor, bulabilirsen göster.
<laughs> Verirsin bana ben koyarım. Anladım. Ee, öyle işte.
Yolu çek. Yolu çek. Bu yollar ne zaman asfalt yapacak ya?
Cidden ha. Ben de hiç anlamadım. Maskenizi takmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi sosyal mesafeyi koru lütfen.
Konuş.
Neyse arkadaşlar video, videomuz bitti. Şimdi bay bay deyin. Ka- ne yapsınlar kanala?
E ne yapsınlar? Like atsınlar, bir de abone olup bildirimlerden tümünü açsınlar.
Hepsini açın. Çünkü video geldi mi size bildirim gelsin değil mi? Saç da çok kötü olmuş.
Spider.
Hadi ekranı kapat böyle, ben de kapatayım videoyu.
Niye?
Böyle böyle yap.
Niye?
Arkadaşlar videoyu yanlışlıkla kapattım. Hep kendim koydum, hep kendim kapattım. Neyse sen yap hadi. Manyak getirsene.
Çıkın lan şimdi.
<laughs> Mal bu ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Aşağı linkten İğrenç arkadaşlar, çıkın aşağı linkten Mehmet'in kanalını bulun. Bu kanala da abone olun lütfen, bin abone yapalım. Lütfen hadi görüşürüz, bay bay.